Peyzaj mimarlığı eğitimi 1900'lü yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nde başladı. Ülkemizde başlangıç tarihi ise 1968. Bir tasarım disiplini olarak peyzaj mimarlığı, açık ve yeşil alanların planlanmasından, tasarımından ve yönetiminden sorumlu bir meslek alanı. Burada açık ve yeşil alan kavramını biraz açmak isterim. Açık yeşil alanlar tüm kentsel ve kırsal alanlarda bulunabilirler. Kent içinde bir meydan, bir kaldırım, bir alışveriş caddesi peyzaj mimarlığının çalışma alanı olabilirken, tekil konuttan başlayıp kompleks ve büyük parklara kadar uzanan bir çizgide peyzaj mimarları tasarımlarını yaparlar, gerçekleştirirler. Kırsal alanlarda ise farklı koruma statülerindeki koruma alanları, milli parklar, rekreasyon alanları çalışma konumuzu oluşturabilirler. Tüm bu alanlarda farklı ölçeklerde çalışabiliyoruz. Bazen kendinizi bir açık ve yeşil alandaki detayın tasarım ve imalatını yaparken bulabileceğiniz gibi bazen bu açık ve yeşil alanın nasıl bir sistem oluşturduğunu, kent içindeki yerini düşünürken de kendinizi bulabilirsiniz. Başka bir konu ise bizim diğer tasarım disiplinlerinin dışında malzeme olarak bitkiyi kullanıyor olmamız. Bu da bizim ekolojiyle olan derin bağlarımızın başlangıç noktasını oluşturan bir kavram, bitkiyle olan ilişkimiz. Okulumuz bir teknik üniversitenin dinamizmi içinde eğitim vermeye devam ediyor. Planlama ve tasarım stüdyolarımızda bu sözünü ettiğim alanlarda eğitim alıyorsunuz. Bunun dışında bir dönem sektörde çalışarak geçirdiğiniz, okulumuzun anlaşmalı olduğu bir özel ya da kamu kurumunda anlaşmalı olarak geçirdiğiniz bir dönem var. Bu da sizi istihdamda öncelikli bir duruma, avantajlı bir duruma getiriyor. Küresel bir çevre krizi yaşandığını kabul ettiğimiz bugünlerde peyzaj mimarlarına düşen çok fazla görev ve sorumluluk var. Bu görev ve sorumlulukları yerine getirecek genç yürekleri aramızda görmeyi sabırsızlıkla bekliyoruz.